Buna koç.
<laughs>
Yarımadaya geçtik abi.
Üst direk.
Baksana abi, bu ortam beni daha çok sarıyor ya.
Bu havada sarar ya.
Oz Reis, bizim yayını bir kapatıp açar mısın ya?
Kardeşim benim, maalesef öyle bir şey yapamıyorum ya.
Peki.
Geldi mi?
Heh, düzeldi.
Abi yağmurda yapıyorlar antrenmanı, biliyor musunuz?
Çatakla, çatakla.
Normal bir şey abi.
Bak ben geçen gittiğimde Cengizhan'ı uyardım.
Orada. Kuşku.
Neden uyardım? Abi Cengizhan böyle devam ederse gerçekten bu vücut dayanmaz. Niye biliyor musun? Bak sana Cengizhan'ın bir gününü anlatayım mı Arda? Abi sabah U17 antrenmanına çıkıyor, tamam mı?
Anlat abi.
Akşam A takım antrenmanına çıkıyor. A takım antrenmanından sonra Mümtaz Reis'le video çekiyor. Ertesi gün maç olursa U17'nin maçına gidiyor. U17'nin maçının ertesi günü A takım maçına gidiyor ve antrenmanlar falan fistan. Oğlum çalıştığı şeye bakar mısınız Cengizhan'ın? İmkansız ya. Yani
Abi şu an
Abi sen bunun çeyreğini yapsan bayılırdın.
helal olsun. Bak helal olsun. Gerçekten çok büyük çalışıyor ama ben dedim ki ya abi A takıma başka birini bulup U17'yi sen al, devral. Bir de çünkü bunu yaparak ister istemez Mümtaz Reis videoları da aksıyor. Ben dedim ki abi senin dedim asıl önemli yerin zaten Mümtaz Reis kanalı. İnsanlar seni Mümtaz Reis'le birlikte tanıdılar ve o kanalı aktif tutmanız lazım dedim. Zaten fark etmişsinizdir, videolar biraz geç gidiyor falan. Lan ne abartma, manyak mısınız oğlum bu çalışma düzeni? Bak adam 3 saat 4 saat uykuyla çalışıyor ve full antrenman, full maç, full şey. 3 saat uyku lan, 3 saat uyku, manyak mısınız siz? Bak sabah 4-5 gibi U17 antrenmanı, eve gidiyor 3-4 saat uyuyor, kalkıyor A takım antrenmanı, maç, Mümtaz Reis video, uyku tekrar. Ben bunun yarısını yapayım, amına koyayım beni hastaneye acillik olurum direkt.
18 yaşına girdiniz değil mi?
Güçlüdür lordum.
Bir de bak havalaya bak, havalara falan bak. Ya sıçma ya.
Allah cezanı.
Buraya gelirken neyle geldiniz?
Yağmur da fena
Baksana abi,
Yürüyerek geldiniz.
ha.
baksana.
Ben sizi servisle de getirmeyi biliyorum. Ama rahata alışmayın. Bak ben de burada ıslanıyorum. Ne diyoruz? Takım olacağız. Antrenmanlarımıza konsantre olun.
Otelde de disiplini bozmayın. Bak 4. haftaya girdik. Atlas'la oynuyoruz. Adamlar 6 tane transfer yapmış. Eğer dünkü oynadığımız gibi, 2 gün önceki oynadığımız gibi oynarsak yeniliriz, puan kaybederiz.
Abi ama bu biraz şov olmuş. Keşke şapkayı kapataydın ya.
Ve bu emeklerin hepsi boşa gider. Yani buraya sadece gelip tatil yapmış olursunuz. İki tane daha dediğim gibi bak takviye yapacağız. Bu saatten sonra artık birbirinizi dışlama falan olmasın. Bak görürsem daha farklı konuşurum.
Anka kuşu Cengizhan.
Söylüyorum bak. Yapıcı olun. Yani bir arkadaşın kötü oynadı. Ya hocam bunun ne işi var falan değil. Hadi oğlum daha iyi.
Oha, yapıcı olun diyor.
Hadi oğlum daha iyi. Bravo. İyi ki doğdun Erol. İyi ki doğdun Erol.
Eray yarım adaya o.
Teşekkür ederim. Hadi dilek tut, dilek tut. Rüzgardan da hiç şey olmadı. Dilek tut hemen. Bravo.
Bravo.
İletişim kopukluğu olduğu zaman istediğimiz oyunu oynayamıyoruz. Başta kaleci ve savunma dörtlü hat sürekli birbiriyle konuşacak. Arkanda geldi. Oyunu aç. Çık. Bak herkes sizin sesinizi duysun. Özellikle senin Nazmi. Sağda bugün Mücahit'le başlıyoruz. Adam sana bastığı zaman tribe girmiyorsun. Heyecan yapmıyorsun. Yanında Sefa var. Sefa'ya da oynayabilirsin. Ama çalıma girme. Kafa toplarının hepsi sende. Şişirme yapma. Bak asla hiçbir kimseden şişirme istemiyorum. Bu oyun şişirme oyunu değil, pas oyunu. 8'e çıktığın zaman Münir kalacak. Bak Münir her zaman 8 pozisyonunda oynamıyorsun. Zaten duruma göre ben sana bakacağım. Çok yorulursan ya da sakatlığın olursa çok zorlama, tamam mı? Pozisyona gireriz, kaçırırız, sorun değil. Önemli olan zaten pozisyona girmek. Çizgide topu aldığın zaman Bilal geliyorsa Bilal'i kullanıp 2'ye 1 yapıp vuruyorsun. Gelmiyorsa eğer orta aç artık. Çok fazla şov yapma. Bak Yasin, özellikle sana söylüyorum. Top sana geldiği zaman rovaşata vurayım, biraz daha güzel gol atayım değil. O gol olsun nasıl olursa olsun. Senin işin bitirmek. O top sana ayağına geldi mi orada vuracaksın. Skor bizim için evet önemli değil ama bu seviyeye göre bizim normal şartlarda bunlara en az 5 atmamız lazım. Herkes ciddiyetini ortaya koysun. Koymayan olursa direkt alırım. Bak söylüyorum. Rakibi asla küçümseme.
Bravo. Bravo. O7. Bravo. Abla ne yapıyor ya, ne demek ya? Irkçılık yapmayın.
Beyler geç yuvarlak yap.
Bekleyin sakin.
Ben de hocam ortaya geç Yasin. Tamam. Geçen gün bu duayı ben yaptım. Tutmadı, bir daha ben yapmıyorum. Artık bundan sonra siz de anlamını söyleyeceğim.
Sessiz okuyalım beyler.
Yasin sendeyiz. Herkes bak o ruhu hissetsin. Bağırmamıza gerek yok. Biz bizeyiz. Biz bize hissettirelim yeter.
Sessiz yapıyoruz.
Sessiz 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 çıkartıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbi esir. Ve la tuassir. Rabbi temim. Bil hayr. Amin.
Amin. Bravo.
Anlamını söylüyorum. Anlamı Allah'ım.
Bravo.
Senin yardımın olmadan ben bu işi beceremem. Arkadaşlar Allah'ın nasibiyle kendimizi bütün mücadelemizle verdiğimiz zaman biz bunları yeneceğiz Allah'ın izniyle. Bilal sendeyiz.
Beyler kalitemizin farkındayız. Yani biz üst seviyede bir takım olduğumuzu biliyoruz. Geçen haftadan iyi de bir ders çıkardık. Bugün çıkıyoruz, kalitemizi ortaya koyuyoruz. Farka gidiyoruz.
Maşallah çocukların ayağında da full Merküryalılar falan ha.
Olabildiğince atıyoruz.
Abi hepsi çakma bu arada.
Buradan galip ayrılıyoruz.
Lan nereye hepsi çakma salak?
Yarımada
Yarımada oyuncusu çakma giyer mi lan eşek? Sen ne zannettin lan yarımadayı?
1 2 3 yarımada.
Onu yapmaya gerek yok mu? Söyle söyle.
Ya bende de var da çakma pardon.
Yağız abi tweet var.
Yağız abi yarımada tweet. Olay ne?
Yağız abi transfer olmuş ya.
Levent Mercan sakatlanmış ya.
Antrenmanda sakatlanan Levent Mercan yaklaşık 1-2 hafta sahalardan uzak kalacak.
Bir stoper fedası da.
Aa tüh.
Ya ne alaka ya? Oy! Bravo.
Bak çalışılmış.
Bunu Oğuz abi yapsa yerden kalkamazdı.
Ah be.
Hadi Yasin. Gol.
Bravo. 2.
Ana.
Oğlum bizim çocuklar ne oynuyor ya?
Vay derbiden daha heyecanlı maç amına koyayım.
Lan be, ah be. Penaltı. Net penaltı, net.
Hocam.
%100.
Penaltı.
Bak daha yeni.
Kaçıracak
Simon Banza mısın önden sen ya?
Atar atar.
Bak biri dalga geçiyor.
Bravo.
Bravo.
Duydun mu abi orada dalga geçeni?
Ne oldu?
Oğlum boş yapma ya. Onlar yedek kulübesi.
Senin burnunun içini var ya, senin ayağının altını yalamak lazım.
Yasin.
Nasıl?
Yasin.
Allah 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 Allah.
Ne deniyor ya?
Oğlum bu Altın Oto ne oyuncuymuş, 57 numara Altın Oto.
Yedek kulübesi makarada.
Kapıyı orada.
Bitir.
Bravo, gayet iyi.
Kamerayı nereye koyayım lan? Şöyle yapayım o zaman.
Sol üst.
Hadi bitir. Hat-trick. Ananı. Bir dakika mı ya?
Evet, bir dakika 16.
Ben gireyim ikinci yarıya. Abi ben gireyim ya.
Of. Çok iyi pas be. Bravo hat-trick.
Hat-trick geldi vallahi.
Hat-trick. Nasıl offside ya?
Nasıl offside ya?
Hocam nasıl offside ya?
Ati gol olsun.
Hocam offside'la alakası yok ya. Oğlum nasıl offside bu pozisyon?
Abi git buyur hakem ol.
Dur abi pasa attığı yere
Yok abi yine yok.
Yok yok.
Harbi toptan geride gibi.
İlk pas mı?
Hadi bitir. Bir dakika mı ya?
Hayır.
Hayır abi ilk pasta da yok. İlk pasta da yok beyler.
Var, var Galiba.
Lan yok yok.
Hayır ya.
Bak top ayaktan çıktı, adam nerede kanka?
Arkadan geliyor oğlum.
Abi bunu bu açıdan göremezsin ki.
Lan mal mısın sen? Adam sağda Yasin'i tutuyor zaten. Bak şu beyazlı oyuncu kamerada gözüken, bak kamerada az önce gözüküp çıkan oyuncu var bak şurada, gördün mü?
Malım. Gördüm.
Bak şimdi bu orada, bak adam nereden çıkıyor koşuya. Bak Yasin de bırakıyor topu.
Satılmış maç abi. Satılmış maç.
Yapı var. Hiçbir şey yok.
Hoca offside verdi.
Ati gol olsun Ati. Yaz.
Al hat-trick. Al.
Aa buna da offside var hoca.
Yine offside dedi.
Verdi galiba.
Yine mi offside?
Yine offside dedi.
Hadi be Yasin be. Çok güzel.
Hadi bitir artık. Bitir artık. Hadi.
Hadi at ya.
Penaltı var.
Tövbe yarabbi.
Bu ne ya, hoca doğuruyor. Oğlum bu ne? Biz bir o kalede bir bu kalede oynuyoruz lan.
Be.
Second half bu.
Ah be.
Aferin be.
Çok iyi be.
Çalıştırmış takımı.
Aferin aferin.
Ne oldu ya?
Abi nerede offside ya?
Offside'ı şey yapıyor.
Abi zaten yan hakem sıkıntılı.
Ben daha iyi yönetirdim amına koyayım.
Yasin yerde.
Penaltı yok ya.
O basma var.
Penaltı. Basma var abi. Nasıl penaltı yok ya? Yoksa sen de mi Milas Yeni Çarşı Spor Kulüplüsün?
Cengizhan Hoca geliyor.
<laughs>
Adam teknik su.
Geliyor geliyor. Şey geliyor, doktor geliyor. Bak bak elinde bir de spreyle geliyor ya kanka. O soğutucu sprey değil ha, beyaz boya. Abi görmüyoruz ki.
Oğlum ne duran top kullanıyor takım ha.
Bravo be. Bravo be.
Gol.
Gol.
Bravo be.
Ulan maç sabah başladı, akşam oldu amına.
Işık zamanına gidince telefonda ağlıyor şu an kamerası.
Hat-trick. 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 5-0.
Cengizhan abi özellikle her maç 5 attırıyor o takıma ha.
Evet arkadaşlar, 5-0 yendik ama yani 15 olabilecek bir maçtı.
Oha abi sen de abartma, 15 ne ya?
Yani eksiklerimiz var. Takviye de yapmamız lazım. Antrenmanlarda da geliştirmemiz gereken konular da var. Üstüne gideceğiz. Bitiricilik, özellikle bitiricilikte çok büyük
Kinetics Mümto.
sıkıntılarımız var. Bugün ciddiyeti tam manasıyla ortaya koyduğumuzu düşünmüyorum. Onun dışında Mümtaz Reis, annem. Dışarıdan izleyen biri olarak ne diyorsunuz? Sizin yorumunuz daha önemli.
Bence süperdi.
Vallahi ben daha yeni yeni
Eksiklerimiz var tabii ki ama yine de süperdi.
Abi yedek kulübesinde böyle bir hoca varken yarımada nasıl kaybedebilir ki?
alışıyor birbirlerine çocuklar. Çok daha iyi olacağını tahmin ediyorum. Bu kadar da bana göre çok çok iyi.
Kafi mi diyorsun?
Bana göre iyi.
Ama şimdi şöyle, rakip takımı asla küçümsemiyorum.
Kolay değil.
Rakip takım da bizim kadar değerli bir kulüp.
Rakipler senelerin takımı.
Şöyle, ama şimdi şöyle, bizim seviyemizde olan bir takımla beraber
Bu daha bir aylık kurulmuş bir takım.
Ortağım Samet ile Ayıp Çağrı dramasına değinildi mi? Drama bizim kanalımızın işi değil bro. İnşallah kendi aralarında çözüp doğru yolu bulup bir sıkıntı olmaz aralarında deyip geçiyorum dostum.
şampiyonada
Drama bizim kanallarımız, yani bizim kanalımızın şeyi değil.
Muğla'da oynadığımız zaman bunları kaçırırsak bize gelir
Dramadan uzağız burada. Kanallarımız diyorum ya bir daha amına.
atarlar, sonuç başka. Benim dediğim bu yani.
Çok daha iyi olacak. Bol bol antrenman yapacaksınız. Eksiklerinizi tamamlayacaksınız. Ben çok daha ileriye gideceğinizi kesinlikle söyleyebiliyorum.
Kime taş atıyorsun bu söylemle hocam? Ya siktir git bak, buradan da bir drama çıkarmayın, sikerim şimdi ha.
Yavşağa bak. Verdiğim cevaptan da drama çıkarmaya çalışıyor ya.
Sizlerden de arkadaşlar ricamız kendi yorumunuzu yapın siz de. Nelerimiz eksik, nelerimiz iyi. Oyunumuzu beğeniyorsanız. Bir de videoya like atarsanız, hype puanından puanlarsanız çok memnun olurum. Arkadaşlar geliyorum, edit yapıyorum. Kulüp U17, A takım, lisanslar, şunlar bunlar derken yemin ediyorum bu aralar çok bitkin hissetmeye başladım kendimi. Mümtaz Reis'in de artık ön plana çıkması lazım A takımda. Artık alman lazım yani A takımı. Onun dışında her şey güzel, Allah'ın izniyle bakalım.
Çok iyi şeyler olacaklar Allah'ın izniyle.
Hedefe doğru gidiyoruz. Şöyle bir fotoğraf çekelim son.
Topu gittin adama hediye mi ettin?
Jandarma istedi. Bir tane verdim. Alacağız zaten.
Top mu var? İki tane topumuz kaldı.
Nasıl iki tane ya? Bak.
İki top kaldı abi. Yarım adanın iki topu kaldı ya.
Abi top sponsoru olalım ya.
Adama topu verdi diye Cengizhan Beller başkan laf yedi ya kanka. Ayıptır ya artık.
Adam kulübün sahibi ya.
Kulüp